Merhaba arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Dikdörtgenlerle ilgili ÖSYM tarzı sorular çözeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Enleri aynı, boyları farklı iki mum. Enleri aynı dediğine göre AB ile AT uzunluğu birbirine eşit. Şekil 1'deki gibi dururken mumlardan uzun olan 30 derece açı yapacak şekilde kayıp şekil 2'deki konumunu alıyor. D üssü EA, C üssü B üssü H noktaları doğrusal. Tamam, hangilerinin doğrusal olduğunu gördük. CB'nin FT oranı 8/3. O zaman buna 8x, buna da 3x diyelim. D üssü A üssü uzunluğu 16 kök 3. Burada uzun boylu olanın boyu arkadaşlar 16 kök 3 ise x'imiz 2 kök 3'tür. O zaman 3x burada 6 kök 3'e eşit olur ve kısa boylu olan mumun uzunluğunu 6 kök 3 olarak buluruz. D üssü F 4 kök 3. Evet, burayı da 4 kök 3 olarak vermiş. B üssü H nedir? Bu uzunluğu soruyor. Şimdi gençler dikdörtgen olduğu için şuranın 90 derece olduğunu biliyorum. O zaman burası 60 derecedir. 90, 30 derecedir. Şuradaki üçgene bakar mısınız? 30'un karşısındaki kenar hipotenüsün yarısıdır. 8 kök 3 olur. Zaten sağdaki mumun yüksekliği 6 kök 3. O zaman şuraya ne kalır değerli öğrencilerim? 8 kök 3'ten 6 kök 3'ü çıkardığımızda 2 kök 3 kalır. Sarı üçgene bakar mısınız? Zaten bu üçgen dik üçgen. Ve ne olmuş? Hipotenüsün yarısı olmuş arkadaşlar. O yüzden 30 derecedir. O zaman burası da 60 derecedir. 60'ın karşısı 30'un karşısındakinin kök 3 katı olacağı için 2 kök 3 çarpı kök 3'ten mumun eni 6 olur. Enleri aynı dediği için buradaki mumun eni de 6 olacaktır. 30'un karşısındaki kenar 6 ise 60'ın karşısındaki kenar 6 kök 3'e eşittir ve cevabımız E'dir. Gelelim 2'ye. Nesrin ve Peri ABCD ve BEFK dikdörtgenin şeklindeki binaların ağırlık merkezlerindeki evlerde oturmaktadır. Ağırlık merkezinde ise köşegenlerin kesim noktasından bahsediyoruz. Nesrin'in oturduğu binanın yüksekliği 72 metre. Evet, burası 72 ise arkadaşlar bu da tam ortada olduğu için yerden yüksekliği 36 metre olacaktır. Peri'nin oturduğu binanın yüksekliği 52 metredir. Bunun da arkadaşlar yerden yüksekliği 52 bölü 2'den 26 olacaktır. AB 16, BE 32 olduğuna göre Nesrin ve Peri'nin evlerini birbirine bağlayan kırmızı çizginin uzunluğu kaç metredir?
Şimdi arkadaşlar öncelikle şu uzunluğu bulalım. 36 eksi 26'dan burası 10 birimdir. Şurası 8 birimdir, 16'nın yarısı ve burada 8 birimdir. 36 bölü 2'den 16 birimdir. Karşımızda 10, 24 üçgeni var. Yani bu 5, 12, 13 üçgeninin ikişer katı arkadaşlar. Dolayısıyla 13'ün iki katını alırsak kırmızı ipimiz 26 metre olur. ABCD dikdörtgen, PE burada BC'ye paralel. AC'miz köşegen. Güzel. 7, 18 verilmiş. EB uzunluğu nedir diyor. Bize burayı soruyor sevgili gençler. Öncelikle dikdörtgen olduğu için ne olduğunu biliyoruz. BC uzunluğunun AD uzunluğuna eşit olduğunu. Karşımızda ADF ikizkenar üçgen var. Bu ikizkenar üçgenin tabanına dik inersek arkadaşlar tabanını iki eşit parçaya bölmüş oluruz. Dikdörtgen olduğu için burada da bir diklik var. DAC üçgenine bakın. Dikten dik inmiş. O zaman şuradaki H olan yüksekliği bulabilirim Öklit kuralında. H kare eşittir 9 çarpı 16. Karekökünü aldığımızda 3 çarpı 4'ten bunu 12 olarak buluruz. Bu 9, 12, 15 üçgenidir ve burası da 15 olacaktır. Şimdi sevgili gençler şurayı silebiliriz artık. Karşımızda bir benzerlik var. 18'in 25'e oranı. Burada da hatta evet böyle yapalım. 18'in 25'e oranı PE'nin bir an fikir değiştirecektim. 15'e oranı. 5'e böl 3, 5'e böl 5 ve FE uzunluğumuz 54 bölü 5 gelir. Burası 54 bölü 5 ise arkadaşlar şurası da 15 eksi 54 bölü 5'tir. Bu da 75 eksi 54 bölü 5'ten 21 bölü 5 gelir. Evet, 21 bölü 5. Hipotenüs 7. Aranılan uzunluğa da x dersek Pisagor'dan x'e ulaşacağız. X'in karesi artı 21 bölü 5'in karesi eşittir 7'nin karesi. Buradan 7'nin karesi eksi 21'in karesi 21 bölü 5'in karesi yazarız. İki kare farkından faydalanalım. 7 eksi 21 bölü 5 çarpı 7 artı 21 bölü 5 şeklinde. Bu da 35'ten 21 çıkardığımızda 14 olur. 14 bölü 5'tir. 5 kere de 35, 21 daha 56'dır. 56'yı da 14 çarpı 4 şeklinde yazalım arkadaşlar. Bölü 5'tir. Şimdi karşımızda x kare eşittir 14 bölü 5 çarpı 14 çarpı 4 bölü 5 var. Karekökünü aldığımızda 14, 2, 5 olarak çıkar ve x'imizi 28 bölü 5 olarak buluruz.
Dördüncü sorumuzda ABCD dikdörtgeni biçimindeki resim çerçevesi A köşesi sabit kalacak şekilde 60 derece kaydığında. Şimdi arkadaşlar 60 derece kaymış değil mi? Zaten şu kenar ile şu kenar birbirine eşit. Ve biz burayı da tamamlarsak karşımızda bir eşkenar üçgen var. Burası da 60'tır, burası da 60'tır ve dikdörtgen olduğundan şu köşe 90 derecedir arkadaşlarım. O yüzden burası 30'dur, burası da 60 derecedir. Devam edelim. D üssü H 2 kök 3 birim. Evet. Şurası 2 kök 3'müş. B üssü C üssü uzunluğu nedir? Dikdörtgenin kısa kenarın uzunluğu soruluyor arkadaşlar. Şimdi dikkat edin, şurası 30 derecedir. Burası da 60 derecedir. 30'un karşısındaki kenar 2 kök 3 ise 60'ın karşısındaki kenar onun kök 3 katıdır. 2 kök 3'ü kök 3 ile çarparsak 6 olur. Ve devam ediyorum. Şu şekilde uzatıyorum arkadaşlar. Burası 6'ymış. 60'ın karşısındaki 6, 30'un karşısındaki de 2 kök 3 olur. Böylelikle şu kenar 4 kök 3'e eşit olmuş oldu. Aradığımız uzunluk 4 kök 3'tür sevgili gençler. ABCD dikdörtgen, DBK üçgen, DBK. Evet, orada bir açıortayımız var. Dikkatli olalım. L burada DK'nın üzerindeymiş. LA KB'ye paralel. Evet, BA'mız açıortay 15 derece verilmiş. KB'miz 40 birim verilmiş. Ve dikdörtgenin alanı 144 birim kareymiş. LA uzunluğu nedir diyor sevgili gençler. Nasıl yapabiliriz bir düşünelim. Öncelikle arkadaşlar karşımızda 15, 90, 75 üçgeni var değil mi? Burada yüksekliğimize x dersek burası 4x olacaktır. BD uzunluğu 4x'tir. Dikdörtgen alanı 144 ise yarısı 144 bölü 2'den 72 olur. Kısacası şu sarı üçgenin alanı 72'ye eşit. X çarpı 4x bölü 2 72 ise x kare 36'dır. Karekökünü aldığımızda x'i 6 olarak buluruz. Evet, bu şekilde 6 olarak buluyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Neler yapabiliriz bir bakalım. 4x o zaman 4 çarpı 6'dan 24 birime eşittir. Evet. Bu şekilde oldu sevgili gençler. Ben buradan bunu uzatıyorum. Uzattığım zaman bakın diklik var, açıortay var. Burada eşit kenarlarımız var. İkizkenar üçgenimiz var. KB 40, 40 eksi 24'ten şuradaki uzunluğu 16 olarak buluruz.
Paralel olduğu için 1'in 2'ye oranı 8'in 16'ya oranına eşittir ve RA uzunluğu 8 birim olur. 6. soruda bir dikdörtgenimiz var. DC'nin CB'ye oranı 8 bölü 3'müş. O zaman biz buna 8x, buna da 3x diyebiliriz gençler. DE 6 birim, DE AE'ye dikmiş. Taralı alan kaç birim karedir? Soruya nasıl yaklaşsak diye düşünüyorum şu anda. Şimdi arkadaşlar ben şuraya alfa dersem. Evet, alfa dersem. Buradaki üçgenin sinüslü alan formülünden alanı ne gelir? Taralı alan eşittir 1 bölü 2 çarpı 8x çarpı 6 çarpı sinüs alfa gelir. Bizim burada sinüs alfaya ihtiyacımız var. Burası nedir gençler? 90 eksi alfadır. Şuradaki ifadenin sinüsünü alırsak, yani sinüs 90 eksi alfayı aldığımızda aslında karşımıza ne geliyor? Kosinüs alfa geliyor. Bunu istemiyoruz. Biz sinüs alfayı arıyoruz. O yüzden şöyle demeliyiz. Buradaki 90 eksi alfanın kosinüsünü aldığımızda sinüs alfaya ulaşıyoruz. Kosinüs ise komşu kenarın hipotenüse oranıdır. Bu da 6 bölü 3x'tir. Sinüs alfa 6 bölü 3x'e eşittir. Sinüs alfa yerine bunu yazıyorum. 6 bölü 3x. Şimdi bakın. 2 ile 3'ün çarpımı 6'dır. Sadeleşti. X'ler gitti. 6 çarpı 8'den 48 geldi. Şimdi sinüslü alan formülü gerçekten kolay bir formül. Bunu uygulayabiliyorsak soru orada çok kolaylaşıyor. Ama soruda uygulayıp uygulayamayacağımızı anlamak gerçekten zor. Özellikle bu soruda gençler. Yani aklıma biraz zor geldi. Sinüslü alan formülünden mi gitsek diye. Sizin de öyle olabilir. Yoksa çözümde sıkıntı yok. Bunu burada görebilirsek çok iyi durumdayız demek ki. ABCD dikdörtgenin şeklinde camın önündeki perde bir sistem yardımıyla şekildeki gibi açılmaktadır. DE DC'ye paralelmiş. Doğal olarak AB'ye de paralel çünkü karşımızda bir dikdörtgen var. 4 birim. EC uzunluğu 3 kök 5 olarak verilmiş. Perdenin açılan kısmının alanı kaç birim karedir? Beyaz üçgenin alanı soruluyor. Şimdi ben bu paralelliği uzatıyorum. Paralel olduğu için arkadaşlar ve dikdörtgen olduğundan burada bir 90 derece olacaktır. Beyaz üçgende dikten dik inmiş. Burada Öklit uygulayacağız. PA 4 ise şu uzunluğumuz da 4'tür. Buraya da x dersek sevgili gençler 3 kök 5'in karesi eşittir x çarpı x artı 4 olacaktır. Burası 5 çarpı 9'dur. O da x çarpı x artı 4 ya. X'i 5 bulmuş oluyoruz. Evet. Yine Öklit kuralından H'ye ulaşabiliriz. H kare eşittir 5 çarpı 4 ve kare kökünü aldığımızda 2 kök 5 gelir. Beyaz üçgenin alanı yükseklik çarpı taban bölü 2'dir.
Buradan 9 kök 5 gelir. ABCD dikdörtgen, DF FC'ye dik. EGC noktaları doğrusal. Şurası doğrusal olarak verilmiş. DF'nin kök 2 katı EC uzunluğuna eşitmiş. FCD 45 derece. Şimdi arkadaşlar bakın burası 45 derece. Ben buraya x dersem tabii ki 45, 90, 45 üçgeni olduğu için burada x olacak ve FC uzunluğu x kök 2'ye eşit olacak. Evet, buradan bunu bulduk. Bir de arkadaşlar aynı şekilde düşünürsek 45, 45, 90 üçgeni var. Yani şu kenar ile şu kenar birbirine eşittir. BC'ye x dediğimiz için burası da x olacaktır. Ve DF uzunluğu x kök 2'ye eşit olacaktır. EC uzunluğu o zaman 2x'tir. Evet, EC'miz nerede? Burada. Onu şöyle yapalım gençler. Mavi ile gösterelim. Burası 2x'e eşitmiş. Bakın arkadaşlar karşımızda ne var? Karşımızda şöyle bir şey var. Hipotenüs 2x, karşısındaki dik kenar x. Hipotenüsün yarısına eşit olmuş. O zaman buradaki açımız 30 derece olur gençler. 30 derece ise 45 ile 30'un toplamı 75'tir. 75, 15, 90 derece oldu. Taralı üçgenin alanı nedir? Taralı üçgene dikkat eder misiniz? Uzun kenarı 24. 90'ın karşısındaki kenar 24. Karşımızda şöyle bir üçgen var. 75, 15, 90 derece ve burası 24. Buradaki yükseklik nedir? 24'ün 4'te 1'idir. 4'e böldüğümüzde 6 olur ve bu üçgenin alanı 6 çarpı 24 bölü 2'den 72 olur. Süper bir soru. ABCD dikdörtgen 3CF 2FB'ye eşitmiş. O zaman buraya 2x diyelim gençler. FB 3x olacaktır. Karşı tarafta 5x'tir. Bak ne var? Bir kelebek benzerliği var. 2x'in 5x'e oranı 2a'nın 5a'ya oranı 2b'nin 5b'ye oranına eşittir. AC köşegen, HFC 8 birim kare. Buradaki üçgenin alanı 8 vermiş. 2a'ya 8 geliyorsa 5a'ya ne gelecek? 4 katını alırsak 20. 2b'ye 20 geliyorsa 10 katı şeklinde düşünün. 5b'ye 10 katı geldiğinde 50 gelecek. Buradaki dikdörtgenin yarısının alanı 50 artı 20'den 70'tir. Tamamının alanı 70 artı 70'ten 140'tır. Evet, gelelim son sorumuza. ABCD, KLM'de eş dikdörtgenlermiş. Kırmızı bölgenin alanı 4 birim kare.
Mavi bölgenin alanı 19 birim kare. Sarı bölgenin alanı nedir demiş sevgili gençler. Şimdi dikkat edin, ben buraya A dersem A, B, C, D dikdörtgenin alanı 19 artı A'ya eşit olur. Buradaki M, L, K, D dikdörtgenin alanı da 19 artı A'dır. 4 var, A var. O zaman buraya ne kalır? 15. Sarı alan 15 birim karedir sevgili gençler. Evet değerli öğrencilerim, böylelikle dikdörtgenle ilgili ÖSYM tarzı sorularımızı çözmüş olduk. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hız Yayınları.